Merhaba arkadaşlar, birlikte portakallı kek yapıyoruz. iki yumurta kırıyorum öncelikle kabıma. Bütün malzemeleri hep birden karıştıracağım. Ee, bir çay bardağı kadar portakal suyu, biraz da bir portakalın kabuğunu rendelemiştim. Bir e, çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ve iki çay bardağı kadar da un koyacağım üzerine. Kabartma tozunu ekliyorum. Unumu ekledim ve karıştıracağım. Daha sonra bir bardak, bir çay bardağı kadar daha un ilavesi yapacağım. İyice karıştırdıktan sonra evet, ikinci çay bardağımızı ilave ettim. Bir çay bardağı portakal suyu, bir çay bardağı bir parmak eksik sıvı yağ ve iki çay bardağı un ilave ettim. Kabartma tozu, iki yumurta, hepsini şöyle bir güzel karıştırıyorum. Bu arada şekere çok alışık olmadığım için şekeri en son safhaya bıraktım. Yani unutuyordum az kalsın. İyice karıştırıyorum. Ve bir çay bardağı kadar da şeker ilavesi yapıyorum. Ben tatlılara pekmez ya da bal e, ilave ediyorum ama e, tepkiler alıyorum. İşte bal e, ısıya girdiği vakit kimyasal değişime uğruyor diye. Bilmiyorum. Yani ben balı daha çok tercih ediyorum gibi. Ama sizler için bir çay bardağı rafine şeker koydum içerisine. Şöyle bir tadına baktım. Evet, tadı yerinde. Ee, yağlamış olduğum tepsiyi fırça yardımıyla yağlarını iyice kabıma güzelce sıvıyorum. Ve kekimi fırın kabıma boşaltıyorum.
Ee, gayet e, sıvı ama e, katı değil. E, çok da sıvı değil. Ortasını e, bulabiliyorsunuz. Bu ölçülere riayet ederseniz kekiniz bu şekilde olur. Çok yumuşak. Pamuk gibi bir kek oluyor. Genelde ben ölçülü yapamıyorum. Yani göz kararı denilen bir olay var bende ama burada ölçü vermek için bardaklarla sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Üzerine de birkaç fıstık ekledim. Ve yüz seksen derecede ısınmış fırında pişti. Şimdi servis zamanı. Kekimi dilimlere ayırıyorum. Üçgen parçalar halinde kesmek istedim. Güzel de bir servis e, kabına servis edelim. Portakallı kekimiz güzel bir şekilde pişerek alt üst harika bir kıvamda servise hazır. Tabağımı şöyle hazırlıyorum. Evet, yerleştirdim. İki dilim de portakal. Evet, yemeğe hazır. Deneyecek olan arkadaşlara e, afiyet olsun diyorum şimdiden. Üzerine de bal ilave ediyorum. Marmelat koyabilirsiniz, hiç koymayabilirsiniz de. E, çikolata sos koyabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.